Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam yemeklerinize yapabileceğiniz kıymalı karnabahar yemeği tarifi vereceğim. Fırına veriyoruz yemeğimizi. Üzerine de kaşar peyniri serpeceğim. Hem görüntüsü hem de lezzeti çok hoş oluyor. Bence karnabahar yemeyenler için güzel bir alternatif. Bütün malzemelerini hazırladım. Hızlıca sizlere nasıl yaptığımı anlatıp göstereceğim. Yemeğimiz için gerekecek malzemeler: orta boy bir tane karnabahara ihtiyacımız var. Yıkayın ve bu şekilde hepsini bölün. Ben bugün buharda haşlayacağım. Yaklaşık 5 dakika kadar. Sizler sıcak suyun içerisine atarak haşlayabilirsiniz. Süresini şöyle suda ne kadar sürer bilmiyorum açıkçası ama yaklaşık bir 10 dakika sürecektir. Çok haşlamayın, ezilmesin. Hafif böyle diri kalacak. Çünkü fırında da pişmeye devam edecek. Diğer malzemelerimiz de dana kıymasına ihtiyacımız var. 250-300 gram kadar. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağı, baharatlarımız tuz, karabiber, pul biber. Üzerine serpmek için kaşar peyniri rendesi. 3-4 tane domatesimizi doğrayalım. Ben konserve kullanıyorum bugün. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı acı biber salçası, 2 diş sarımsak, 2 tane kuru soğan kullanıyorum. Sizler eğer içerisinde çok soğan sevmiyorsanız bir tane de ekleyebilirsiniz. Bir tane kırmızı biber ve bir tutam maydanoz. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Karnabaharımı haşlayarak yemeğimi yapmaya başlıyorum. Artık her yerde bu şekilde haşlama aparatları var. Benim ama düdüklü tenceremin kendine ait olduğu için ben bunu da yapıyorum. Altına az bir şey su koyuyoruz. Karnabaharımı ilave ettim. Kapağını kapatıp altını da açıyorum ve bir 5 dakika buharda haşlıyorum. Karnabaharımız haşlanırken biz de kıymalı sosunu hazırlayalım. Tavamıza, geniş bir tavaya kıymamızı katıp suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Kıymamız kavrulduktan sonra tereyağını ilave edelim. Yemeklik doğradığımız soğanlarımızı da katıp 3-4 dakika kavuruyoruz. Soğanlarımız kavrulduktan sonra yemeklik doğradığım biberlerimi ve sarımsaklarımı da ilave edip yine birkaç dakika kadar kavuruyorum.
İsteyenler yeşil biber de katabilir. Artık salçasını ilave edelim. Yine 2-3 dakika kavuruyorum. Domatesini de katalım. En sonda baharatlarını yarım su bardağı kadar da su ilave edip yemeğimi karıştırıyorum. Eğer kullandığınız domates çok sulu değilse yarım bardak daha ekleyin. Toplamda bir su bardağı olsun. Sosumuz biraz bu şekilde sulu olması gerekiyor. Tavamın kapağını kapatacağım ve yaklaşık 5 dakika bu şekilde pişireceğim. Karnabaharlarım haşlandı. Hemen çıkartıyorum. Bakalım ne durumda. Evet, tam istediğim gibi olmuş. Güzel haşlanmış ama bir tık daha pişmesi gerekiyor. Onu da fırında pişerek gayet güzel olacak. Haşladığımız karnabaharları fırın kabına alalım. İsterseniz havuç da katabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Ben bugün havuç katmıyorum ama bazen de havuç, brokoli de ilave ederim. Patates. Eğer ki karnabaharınız az ya da yemeğinizi çoğaltmak istiyorsanız bence bir tane havuç, iki patates, biraz brokoli, karnabahar hepsini çok az haşlayın. Dediğim kadar hafif diri kalacak şekilde kıymalı sosunuzu yapar, üzerine dökersiniz. Bazen de etle de yapıyorum, kuşbaşı etle, öyle de güzel oluyor. Kıyma istemiyorsanız kuşbaşı etle de çok güzel olur. Bu şekilde alternatifler sunuyorum ki herkes yemeğini istediği gibi yapabilsin. Ben her zaman tarifi veriyorum ama damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Ekstra malzemeler katabilirsiniz ya da sevmediğiniz bir malzemeyi katmayıp öyle de yapabilirsiniz. Hatta bu tarifte beşamel sos da çok yakışıyor. Bu şekilde sebzeyi koyun. Üzerine hazırladığımız kıymalı sosu, üzerine beşamel sos ve kaşar. Öyle de güzel oluyor ama ben bugün beşamel soslu yapmayacağım. Biraz kafanızı karıştırmış olabilirim ama alternatiflerini söylemek istiyorum ki sizler de değişik değişik yapıp hazırlayın. Kıymalı sosumuz yeteri kadar pişti. Ocağın altını kapattım artık. İçerisine doğramış olduğumuz maydanozlarını ilave edelim. Eğer maydanoz katmak istemiyorsanız sorun olmaz. Karıştıralım. Ocaktan çekiyorum. Sosum hazır. Hazırladığımız sosu karnabaharın üzerine dökelim. Kaşıkla düzeltelim. Her yerine eşit gelsin.
Yemeğimizi sıcak fırına verelim. 15 dakika tuttuktan sonra üzerine bolca kaşar peyniri serpeceğim ve bir 10 dakika kadar daha tutacağım. Daha sonra kaşarlarım eriyip kızardığı zaman fırından çekeceğim. 20 dakikadır yemeğim fırındaydı. Artık kaşarlarını serpebilirim. Yemeğim gayet güzel pişmiş. Fırınımın derecesi de 230'du. Alt üst ayarda ısıttım. Sizler de öyle yapın. Fırınınızı önceden ısıtın. 15-20 dakika, hatta yarım saat bile önceden pişirebilirsiniz. Yemeği tekrardan fırına koyuyoruz. Şöyle kaşarlarım kızarana kadar bırakacağım. Yemeğim artık pişti. Fırından çekiyorum. Gayet güzel olmuş. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.